Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan paragraf kampında geldik 7. güne arkadaşlar. Gümbür gümbür giden bir 6 gün ve sonrasında şimdi hocam ikinci parçaya geçiş, ikinci parçaya bölme, iki parçaya bölme gibi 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 birçok şekilde adlandırılan bir soru tarzındayız arkadaşlar. Hemen isterseniz şöyle bir analiziyle karşınıza bir gelelim arkadaşlar. Şimdi İkinci parçaya geçiş soru analizine baktığımızda aslında her yıl mutlaka bir tane çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Hiç sekmemiş şimdiye kadar arkadaşlar. Sınav var olduğundan bu yana biz tabi burada son 6 yılı inceleyeceğiz ama hep mutlaka bir tane gelmiş. Kesin garanti banko %100. Mutlaka ikinci parçaya geçiş. Yani senin aslında anlamsal değişimi çoğunlukla yapıyla yapıyoruz bu soruyu ama bu değişimi yani ikinci parça evet ya artık yeni bir konuya geçiyor hissedebiliyor musun? Bunu mutlaka sınamışlar şimdiye kadar 2024 yılında da arkadaşlar. Yani sizin gireceğiniz sınavda da garanti bir sorumuz var, haberiniz olsun. Bu sınav türüne göre değişiyor. Mesela ALES'te 4-5 tane var, DGS'de 4-5 tane var, KPSS'de bir tane geliyor, TYT'de bir tane geliyor. Haberiniz olsun. Çok çok önemli. Peki <coughs> taktik köşesinde ne var hocam? Siz bize onu aktarın lütfen. Gelin isterseniz soruyu iyice bir analiz edelim. Şimdi bütün sınavlarında çıkan bir soru tarzı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bir parçayı iki paragrafa bölerken nelere dikkat etmeliyiz? Yani taktik nedir? Gelin isterseniz onları konuşalım. Yeni bir paragraf bağlaçlarla başlamaz. Şimdi amayla, fakatla, çünküyle veyayla ikinci parçaya geçiş imkansız arkadaşlar. Öyle bir soru varsa soruyu yırtıp atıyoruz. Mümkün değil. Hele ki sınavda imkansız. Böyle bir soru olamaz, yazılamaz. Bağlayıcı asla olamaz arkadaşlar. Aynı şekilde bu, şu, o, bu açıdan, bundan ötürü, bundan dolayı, senden ötürü gibi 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 ifadenin olma ihtimali yok arkadaşlar. Yeni bir paragraf genel bir cümle olmalı. Evet, onunla başlamalı. Kendinden önceki cümleden bağımsız düşünülmeli. Lütfen dikkat. Kendinden önceki cümleden bağımsız düşünülmeli. Bakın normalde bağlaçla başlamaz diyoruz. Nokta atış taktiğimizi yapıyoruz. Şimdi de bütün açık kapıları tek tek kapatıyoruz. Bakın güzel gidiyoruz. Parçada anlatılan konuya bakış açısının değiştiği, konuyu farklı açıdan ele aldığı cümle paragrafın ilk cümlesi olur. Güzel. Dil ve düşünce yönünden kendinden sonra gelen cümlelerle bağlantılı yargıyı da bulmakta büyük fayda var. Ama daha da önemlisi soru kalıpları. Bu parça iki paragraf ayrılmak isterse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bir de hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? Hepsine hazır olmanızda fayda var arkadaşlar. Gelin isterseniz hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Ne diyor? Hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? Yani bu bir metin olsaydı, A'dan E'ye bir metin olsa hangisiyle ikinci parçaya geçeriz gibi bir şeyi soruyor aslında. Mesela onun hikayelerinden başlayıp şimdi siz A seçeneğini düşünüyorsanız burada artık dur hocam demek lazım. Dur. Burada durmanız lazım arkadaşlar. Kafayı 3 defa duvara vurmanız lazım. Başka hiçbir şeyle açıklayamayız bunu. A şıkkına gitmemelisiniz. Bursa şiirin bunun yanında, neyin yanında? Allah aşkına yani neyin peşindeyiz ya? Neyin peşindeyiz? Neyin yanında? Ne bu? Kesinlikle bunu elemelisin. Mesela Ceyhan aslında abi mümkün değil. Mümkün değil.
Arkadaşlar ben videoyu açıyorum, kameraya tıklıyorum. Aslında böyle bir giriş yapabilir miyiz? Hayır. Videoyu açıyorum, onun hikayelerinde mümkün değil. Böyle bir giriş olamaz arkadaşlar. Mümkün değil. Dünyamızı tehdit eden büyük çevre sorunlarından biri olan küresel ısınma ve iklim değişikliği. Harikasın. Ses tonu burada değişti net. Daha rahat yaşama biçiminin arzulanması, daha rahat. Aman dikkat, doğru cevap kesinlikle Denizli olacak ki altında da zaten açıklamaları verilmiş. Hep bir şeyin devamı niteliğinde A, B, C ve E varken Denizli ben buradayım hocam diyor. Baya baya sıyrılıyor diğerlerinden. Evet, şimdi ikinci parçaya geçişteyiz. Temel atma testindeyiz arkadaşlar. Burada adam akıllı satır satır hiç acele etmeden şöyle biraz da büyüterek tabii ki. Ha? Şöyle hocam süper. Haydi başlıyoruz. Ben de kitabımı şöyle yanıma bir alayım hocam. Mouse'u şöyle köşeye attım. Kitabımı şöyle önüme koydum. İkinci parçaya bölmenin temel atma testini açtım. 1, 2, 3, 4, 5 beraber gideceğiz. Şimdi hangisi diyor bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? Bakın. Uzlaşmanın ne zaman gerçekleştiği veya nesnel olup olmadığı gibi sorular bu değerlerin, hangi değerlerin bir şeyin devamı. Bu olamaz. Mümkün değil. Oysa asla seçmemelisin. İmkansız. Şiirimizdeki bazı serüvenler iyi olmayan örnekleriyle tepki ya da ilgisizlik uyandırıyorsam fena değil. Ayrıca lise mümkün değil. Sonradan bu yazdığım hayır. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Lütfen arkadaşlar kendinize güvenin. Bu soru tarzı çok hızlı çözülebilir soru tarzıdır. Çok net. 15-20 saniye. Baktın Ceyhan. Baktın Denizli bu. Bu. Bu sorunun özü bu. Yani bakar bakmaz Adana, Bursa demelisin. Yoksa bunu okudum baştan bir daha döndüm. Mümkün değil. Mümkün değil. Zaman kaybına gerek yok. Geldik ikinci soruya. Hangisiyle ikinci parçaya geçiş yapılabilir diyor. Gelin isterseniz hemen bakalım. Şimdi Leonardo da Vinci'nin ünlü hava burgusundan bu yana. Şimdi bir numara harikasın hocam. Eyvallah. Güzel bir sıkıntı yaşamıyoruz. İki numaraya bakıyoruz. Bununla birlikte bakın bazen 6'ya kadar cümle verilir. Biri genelde cümleye katmazlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şıklara katmazlar. Hemen bakalım. Ne diyor? Hangisiyle başlar? Güzel. Bununla birlikte olmaz. Bunlardan biri de olmasın. Ya onu da Miçen diye okuyalım. Mişen diyor. Denge sorununu çözmek için eyvallah harikasın. Bu aracın hepsi bir şeyin devamı, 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 devamı. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak hocam. Saygı duyuyoruz. Ne diyor? İki paragrafa bölmek isterse ikinci paragraf numaralan cümlenin hangisiyle başlar? Hemen gelin isterseniz saniyesinde buna da gitmeye çalışalım. Halk türküleri yüzyıllardır bu başlattı zaten metni. İkinci cümleye bakıyoruz. Bu nedenle eyvallah hocam. 3. Tıpkı Avrupa'da halk türküleri hem içerik hem de biçim bakımından süpersin. Belki de bu yüzden evet 4 numara arkadaşlar aman dikkat bariz bir şekilde giriş cümlesi niteliği taşıyor. Saniyesinde cevaba gitmemiz mümkün. Geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Bakalım burada ne olacak? Şimdi de bakın dikkat artık biri eledim. Bütün formatlarını görün istiyorum. Genelde arkadaşlar şıklara biri katmazlar. Ben ilk 3 soruda 2 ve 3 diyelim. İkinci ve üçüncü soruda 1 numarayı da katarak onu da bir görün istedim. Her halini görün ama soru formatı tam anlamıyla bu arkadaşlar. 2 ile başlamak 6-7 cümle, hatta 6 ile genelde sabitlemek cümle sayısını. Gelin bakalım beraber. Şimdi Bir numara cümlede yok zaten, cevaplarda yok. Bilgisayarlar modern dünyanın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Saygı duyuyorum, seviyorum, eyvallah. Şimdi lütfen 2 numaraya dikkat. İlk bilgisayarların 1940'lı yıllarda icat edilmesinden bugüne kadar, bu da çok güzel bir giriş cümlesi. 1 de 2 de olabilir. Şıklarda 1 yok. 2 belli ki ama 3'e bakacağız. İlk başta bilgisayarlar yalnızca büyük işletmeler ve hükümetler tarafından kullanılıyordu. Ve boyutları bir odayı ilk başta, neyin ilk baştası hocam? Neyi anlatmaya başlıyorsun? Belli ki bir şeye gireceksin ama lütfen dikkat. İlk başta yani ben diyor kestim. Ya sen anlatıyorsun bilgisayar böyle oldu, ilk bilgisayarlar şöyle ama ilk başta bilgisayarlar ben diyor böldüm diyor artık, böldüm böldüm başka bir şeye geçiyorum. Doğal olarak <coughs> 3 numarada bariz bir kopukluk hissediyoruz. 4 numara ancak arkadaşlar yer yarılsa 4'ün cevap olma ihtimali yok. Mümkün değil, öyle bir şey olamaz. Kimse düşünmesin onu. 6 numara bu. 5 numara ayrıca imkansız arkadaşlar. İkinci paragrafa geçişte bu 100 yıllık taktiktir. 1000 yıllık taktiktir. Ölmez taktiktir. Tutmama ihtimali yoktur. Hiçbir taktiğin öyle bir ihtimali yok ama bunun hiç yok. Bu saniyelik ya. Tabii ki 1 ve 2 de iddialı. Bir şıklarda yok. 2 biraz birin devamı niteliğinde hissettiriyor ama 3 numara artık Bursa benim net doğru cevabım olacak saniyesinde hocam. Devam edelim. 5'e bakalım. 5'te ne diyor hocam? Haydi şöyle küçültelim. Haydi şöyle büyütelim hocam. Harika. Ne diyor bakın dikkat. Sosyal bulaşma bir kişinin eylemleri veya inançları diğerini etkilediğinde olan şeydir. Tamam hocam, buraya kadar her şey yolunda. Güzel. <coughs> Bu anlaşılması zor bir kavramdır. Hangi kavram abi? Ne? Neyin peşindeyiz? Bu da bir şeyin devamı. Sağlıklı sosyal davranış, eylemlerimizin başkalarını nasıl etkilediğini bilmeyi içerir diyor. Hiç fena değil aslında arkadaşlar. Fakat yukarıda sürekli olarak sosyal bulaşma, sosyal davranış dediği için aslında bu da onun devamı niteliğinde bir izlenim yaratıyor. Zor bir soru yalnız. Sosyal bulaşmaya neyin neden olduğunu anlamak geç. Mesela 5 numara ve 6 numara elimizde kaldı. Örneğinle başladığı için bunu seçemeyeceğim. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak değil mi? Birine bir hastalık bulaştığında içinde bulunduğu toplumda yeni virüs kaynaklı faaliyetler başlar. Çok güzel bir giriş cümlesi. Ama tekrar söylüyorum, yanlış yapıyorsak da adabımızla yapmalıyız. Yani 2 dememelisin, 6 dememelisin. Yani 4 numara düşünülmeli mi böyle azıcık belki. 3 numara çok iddialı cevap olması için arkadaşlar onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi 1 ve 2'de sürekli sosyallik vurgusu yaptığı için sağlıklı yaşam, sosyal yaşam falan, o da onun devamı niteliğindeydi. O yüzden seçmedik. Geldik arkadaşlar 6. sorumuza, bakalım burada ne göreceğiz. Bu parça iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Lütfen dikkat arkadaşlar. Aman dikkat. Tekrar şöyle bir göstereyim arkadaşlar size. Bundan önceki soruları bakın, biri de 2 ve 3'e 2 soruya dahil ederek biraz farklılık oluşturduk soru tarzında. 1 numaralı soru tarzı çok güzel bir soru tarzıdır. Aslında o çok önemli bir hazırlık. 1, 2, 3, 4 şöyle bir hazırlık oldu. 5, 6 ufak ufak kendini hissettirmeye başladı. Baya baya zorlamaya başlıyor. Peki bakalım hangisiyle böleceğiz? Şiirin öteki edebiyat sanatlarından farklı olarak gerçeklikle daha dolaylı bir ilişkide olduğu görülür. Güzel. Gerçekten de bakın da de, da de, da de, da de ama bakalım Bir şeyin devamı mı? Gerçekten de edebiyat sanatçılarının yaratma süreçleri irdelendiğinde yani artık devam etme daha D'den sonra. Bir zaten şıklarda yok hocam, eyvallah. 2 numarada bariz bir şekilde elendi. 3'e bakıyorum. Roman gerçekliği yeniden türetme, üretme işlevini daha çok dışsal özdeştirimler kurarak yerine getirir. Harika bir giriş cümlesin sen. Müthiş. 4 numaradayız. Buna karşın cevap olamaz. 5. Çünkü şairle cevap olamaz. 6. Şair, imge, benzetme, eğretileme gibi araçların yardımıyla kurduğu şiirsel dille, şair anlatıyor yukarıda belli ki bahsetmiş, şairin kurduğu bu dille diyor artık bariz bir şekilde ne yapıyor? Devam niteliğinde bir şey anlatıyor. Hızlı bir şekilde onu fark ettik. Doğru cevap tabii ki 3 numara olacak. Ancak bu kadar güzel bir giriş cümlesi yazılabilirmiş arkadaşlar. Devam. Yine ikinci parçaya geçiş sorusu. Bakalım cevabımız ne olacak? Ne diyor? Sanat eleştirisinin gayesi konusunda bir takım görüşler ileri sürülmüştür. Güzel. Eleştirmenler ve teorisyenler sanat eleştirisinin amacının eseri değerlendirmek olduğunu istedikleri kadar vurgulasın. Yani artık buna devam etmenin çok manası yok. Bu da yani devam niteliği taşıyan bir şey, değil mi? Lütfen dikkat arkadaşlar. Aslına bakılırsa bu bariz devam niteliği taşıyor. Bunu cevap olarak zaten seçmezsin. Mümkün değil. 4'e bakıyorum. Eleştiri kavramının kötü şöhreti türlü türlü yazıların da eleştiri kapsamına sokulmasına çok güzel. Yine de bir şeyin devamı manifestolarla, polemiklerle kesişerek modaya diyor lojistik destek sağlar. Ne abi? Ne lojistik destek sağlar değil mi? Bir şeyden bahsetmiş belli ki bir şeyin devamı. Doğru cevap kesinlikle 4 numara olacak. Ceyhan olacak. Kendini çok güzel hissettirdi, belli etti. Geldik arkadaşlar 8. soruya. Bakalım 8'de cevabımız ne olacak? Kimi zaman göz kapağımızın geçtim. 2 numara hatta böyle durumlarda git Allah aşkına bu türden hayır. Başka bir deyişle, başka bir deyişle neyin başka bir deyişi hocam? Bu da devam niteliği taşıyor. Kas liflerinin istemsiz hareketi omurilikteki alt motor sinir hücrelerinden birinin ani iritasyonu sonucunda oluşur. Harikasın hocam sen. 5 numara bariz kendini belli etti. Çok güzel bir giriş cümlesi. Bu sinir hücreleri hayır artık 6 numarayı seçme. Bakın bariz devam niteliğinde arkadaşlar net. Peki yapacağınız şey şu arkadaşlar. Şu an bile videoyu durdurabilirsiniz. Çıkmış sorulara bir bakın. İkinci parçaya geçiş çıkmış sorular diye lütfen bir bakın. Cevapların böyle 3'e 4'e Ceyhan Denizli'ye çok sık atıldığını göreceksiniz. Ama bu bir dursun bir köşede. Bu bir eğilim sadece. Yoksa görür görmez Ceyhan yapın demiyorum. Ceyhan Denizli eğilimi var bu sorularda. Ama şunu bilin arkadaşlar. Bağlayıcı bir ifade hiçbir sene cevap olmamış. Olamaz da. Mantıklı değil arkadaşlar. Yani sisteme dışında, sisteme uygun değil, aykırı yani konuşamadım. Sisteme aykırı bir şey bu. Ya bununla birlikte diye bir metne başlanır mı Allah aşkına? Gayet net arkadaşlar. Hiç sağlıklı düşünelim, hiç kasmanıza gerek yok. Gayet basit. Geldik 9'a. Yani artı bir net bu. Hiç konuşmaya gerek yok daha fazla. Gelelim 9'un cevabına. Ne diyor? Uzun ve yorucu bir yolculuk sonrasında güzel. 2 numaradayım. Kimi zaman devam niteliğinde uzmanlara göre ne uzmanlara göre devam beynimizde birbiriyle etkileşim halinde olan harikasın hocam doğru cevap neredesin Ceyhan? Evet hocam çok net. Bu A'lardan biri de hayır, bu A hayır.
Cevap olamaz arkadaşlar. Mümkün değil. Geldik 10. soruya. İkinci paragrafa ayrılma, ikinci parçaya geçiş. Bakalım hocam neymiş neymiş? Ağaçlar güneş ışıklarından, ışınlarından geçtim. Tüm bitkiler gibi ağaçlar da dade bir şeyin devamı niteliğinde, affetme. 3. Dolayısıyla yer yarılsa cevap olamaz. Mümkün değil. Böyle bir ihtimal yok. Bir insan yılda ortalama 9,5 ton havası olur. Fakat ağırlık olarak bu havanın yalnızca tamamdır hocam Ceyhan baya baya bağırıyor ben cevabım diye. Üstelik her nefeste bu oksijenin tamamını devam niteliğinde. Buradan yola çıkıldığında 6 numaranın da cevap olma ihtimali yok arkadaşlar. Müthiş gidiyoruz. Çok seri gidiyoruz. Haberiniz olsun. Wattpad, dikkat, yazarlarla okurların yakın ilişki içinde olduğu bir platform. Eyvallah hocam, saygı duyarız. Yazarın da birbirlerini iyi anlıyorlar. Kim? Özellikle ne? Allah'ını seversen. Ya bu girişlere bir bakın arkadaşlar. Yazarın da cevap olamaz. Bu zaten başlattı. Birbirlerini iyi anlıyorlar. Kim abi? Özellikle kim? Ne özellikle? Yayın evleri için ilk kitap basılacak bir yazarla çalışmak heyecan verici olduğu kadar riskler de taşır. Harika bir giriş cümlesi. Müthişsin hocam. Doğru cevabımız kesinlikle o. Henüz okuru olmayan, hayır. Buna artık girmemelisin. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza, ikinci parçaya geç diyor. Bir kişinin yüzüne bakarak kişiliği, güzelliği, karakteri, fiziksel durumu ve o anda nasıl hissettiği, ya bir numara cevaplarda yok zaten. Tamam eledim. Bir yüze bakarız, bilgi işleriz, hafızamızda saklarız ve o yüzü bir daha gördüğümüzde mükemmel bir giriş cümlesi. 3 numara bu süreç hayır. Ya biriyle tanışırsanız hayır. Böyle bir durum hayır. Yüzler olmadan yaşamak evet. 1 numara, 2 numara aslında 100 100 100 diyor. 6'da konu olarak devam ettiriyor onu. Doğal olarak 2 numara benim, yani Adana benim doğru cevabım olacak. Unutmayın, 1 cevaplarda genellikle olmaz. 2, 5 çok nadir cevap olur. 3, 4 ağırlıklı olur ama tekrar ediyorum, mutlaka giriş cümlesi niteliği taşıyan bir şey olmalı arkadaşlar. İçiniz çok rahat etsin, çok rahat olsun. Hemen şöyle bir ben kitabın içindekiler kısmına doğru bir gideyim. Ne yaptık ne ettik onu bir konuşalım. Sonrasında elemelerimizi yaparak gidelim arkadaşlar. Hemen şu kısmı açtım. Harika. Ne yaptık ne ettik? İkinci parçaya bölme. Güzel, harika. Soru analizimiz yapıldı. Temel atma testimiz çözüldü. Diğerleri de size ödev olarak bırakıldı. Konu noktasındaysa arkadaşlar hemen şöyle soru tarzlarını görelim. İki parçaya bölme, ikinci parçaya geçiş, ikinci parçaya bölme falan bir sürü adla anılır arkadaşlar. Parçayı ikiye bölme diyelim haydi buna. Ona da son vermiş olduk. Yarın itibariyle diğer soru tarzlarıyla bomba gibi devam edeceğiz. Kampa ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlenmeler vesaireler çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha da yükleneceğiz, daha da iyi gideceğiz. Derslerimiz bomba gibi devam edecek. Çok önemli soru tarzları var çünkü onları oturtmamız lazım. Bu da onlardan bir tanesiydi. Artı bir netice koyduk arkadaşlar. Kafanızda hiç soru işareti olmasın. Haydi kolay gelsin.